Merhabalar. Çiftliğimizde sıradan bir gün. <laughs> Gördüğünüz gibi çamaşırlar asılıyor. Havalar sıcak olduğu için
Aynen. Hemen kuruyor.
daha mı güzel, daha mı güzel kuruyor burada?
Evet, daha güzel kuruyorlar. Evde olunca daha zor kuruyordu kışın. Gerçi o zaman da soba vardı. Ama şimdi hemen birkaç saatte kuruyor. Havalar da ısındığı için.
Kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Kolaysa başına gelsin.
Bana da çok astırıyorsun valla.
Valla son zamanlarda hiç asmıyorsun yani. Hep bana kalıyor işler.
İnsanın insanın boyunun uzun olması iyi bir şey değil. Ya annem ya anneannem ya birileri illa bana perde astırırdı.
Aynen.
Hayatım öyle geçti.
Ama perdelerimi ben asıyorum vallahi. Hiç sana astırmadım yani.
Şimdi sağ olsun. Şimdi sevgili eşim astırıyor bana yükseklere ne varsa.
Astırmıyorum da bir şey lazım olunca istiyorum. Yani perde astırmadım şimdi, hiç uydurma yani.
Hiç mi asmadım yani, hiç mi?
Astım da yani hani ben yaptım yani kendi işimi.
Tabii canım.
Tabii canım. <laughs> Tamam hadi. Ne yapayım? Uzun boylusun ne güzel.
Zaten ben de Leonardo DiCaprio. <laughs>
Allah.
Ata, ne haber?
Ya en sevmediğim şey şu çorapları asmak. En gıcık olduğum şey yani. Tek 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 bunları böyle kuruduktan sonra da yer kalmadı ki, o kadar çok çorap var ki.
O ata.
Köy yerinde çorap
Annene yardım et hadi. Koş çorapları as.
çok çok kullanılıyor.
Hadi bakalım.
Bana yardım ediyor oğlum bir kere.
Koş.
Bulaşık makinesini o yerleştiriyor.
Aferin, hadi annene yardım et. As bakalım çorapları oraya. Koy hadi bakalım. Götür annene. Assın. Ver annene.
<laughs> Onun çorabı karışmış araya. Hadi.
Ha, biliyorsun kendi çorabını tabii. Değil mi? Ha?
Hı hı.
Evet.
Sen de asacak mısın? Asmak.
Ver annene assın hadi.
Oh.
Evet.
Evet. Vallahi.
Evet, bugün çamaşır videosu gibi oldu bu ama <laughs> merak etmeyin.
Evet, bitti zaten.
<laughs> Size çamaşırları izlettirmeyeceğiz bugün. Bugün bostanımızı sulayacağız.
Evet, sulayalım.
Aynı zamanda koyunlara yer yapıyorduk, hatırlarsınız 1 Mayıs İşçi Bayramı videosunda. Onu tamamladık. Onu göstereceğiz. Önce bostanı sulayalım ama, değil mi?
Evet, önce
Hadi.
Evet, biz şimdi bostana doğru gidiyoruz. Güneş birazdan batmak üzere.
<laughs>
Aslında güneş tepenin arkasına batınca sulasak daha iyi ama.
Aa, at var orada.
Evet. Bu arada insanlar Semoş'u soruyordu biraz. Semoş'u göster.
Semoş'u gösterelim hemen. İşte Semoş'umuz.
Semoş sen de yer misin?
Yeni dünyalar oldu. <laughs> Ah ulan Semoş. <laughs> Alemsin.
Bayağı. Semoş sen de misin? Anladım.
Semoş çok sevdi.
Dolay gel. Dolay. Dolay. Dolay da vereyim, yazık değil mi? Dolay.
Evet, ona da verebilirsin. Ama genelde çok vermeyin ata böyle şeyler diyorlar.
Ben kıyamıyorum.
<laughs> Kıyamıyorsun da hayvan sonra şımarıyor.
Dolay. Gel. Gel lan, kaçma.
Bak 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 hareketlere bak. Artist seni. <laughs> Seni artist.
Bu sabah Dolunay'a yem vermeye gidiyordum. Yerde beni çok güzel bir yılan karşıladı. Ahırın yani tam kapı dışında. Baya büyük, böyle krem rengi gibiydi. Griye yakın bir şeydi. Yani cinsini şeyini bilmiyorum. Beni görünce kaçtı gitti ama görmek bile insanın neşesini kaçırıyor. Şimdi ahırın oraya falan da kükürt yapacağız. Oraya da biraz önlem alacağım.
Evet, kükürt yapılması lazım artık.
Hadi bostana gidelim.
Hadi gidelim.
Bostana gidelim dedim ama bostandan önce size koyun şeyini göstereyim, barınağını göstereyim. Bugün yaptım. Hani yaparken video çekmedim. Video çekmeye odaklandığımda biraz yavaş kalıyor işlerim. En azından bitmiş halini gösteririm diye hızlıca bitirdim. Ya biraz derme çatma oldu ama böyle bir baraka oldu. Biraz büyüttüm. Sadece şu ikisini çakmıştım hatırlarsanız öbür tarafla. Bir tane daha, bir sıra daha yaptım. Bunun üstünde saç var. Onun üstüne de bu fileden gerdim. Ama tabii yazın çok sıcak olacak. Bakın şöyle.
Yazın sıcak olur. Allah, uçuyordum bu arada. Şöyle. Tepesi eğimli oldu. Yağmur bu şekilde aksın diye. Şimdi bu alanı temizleyeceğim yarın.
Bak.
Burayı temizleyeceğim. Sen bir gir de ben uzaktan çekeyim, bak görsünler.
Neyi gireyim?
Hani şöyle bir içeriye doğru gitsen.
Ne diyor? <laughs> Benim besleyeceğim.
<laughs>
Oo, çok iyi olmuş ya. Bayağı yüksek.
İşte yeni koyunumuz da
Ben alçak sanıyordum.
o.
Ne?
<laughs>
Ne?
Süt de veriyor. <laughs>
<laughs> Kuzum nerede benim? Me?
Valla ata 2 yaşına geldi neredeyse, hala emiyor.
<laughs> Ne?
İyi olmuş mu?
Vallahi bence çok güzel olmuş. Ben o ara evdeydim. Ata uyuyordu. Harika yapmışsın bence. Ellerine ayaklarına sağlık, emeğine sağlık.
Biraz derme çatma oldu ama
Vallahi hiç derme çatma değil yani. Elindeki malzemelerle ancak bu kadar olur.
zamanla daha da geliştiririz bunu.
Vallahi harika olmuş içi. Tabii şu kötü biraz. Onu da şey yaparız.
Onu boyarız, tahta çakarız üstüne.
Aynen. Tahta güzel olur.
Yanlara tahta buldukça çakarım ben.
Evet. Bir de
Hani sanki tahtayla kapalıymış gibi gözükür.
evet. Vallahi harika olmuş. İçini de göster bence.
Gösterdim.
Gösterdin mi?
Evet.
Çok hoş oldu. Yani eski halinden eser yok. <laughs> Şimdi işte ne demişler? Bakarsan bağ, bakmazsan daha olur. Güzel oldu bu. Su gelince yalnız aşağı doğru akacak. Oradan içeri akarsa ne olur?
İçeri akmaz da buraya akar işte.
Biraz burayı böyle eğimlemek lazım ama.
Yok, buraya akacak, görmüyor musun? Buraya eğimli zaten.
Ama şuraları gidebilir.
Yok yok, o gitmez. Buraya direkt buraya.
Bence gidebilir.
Baksana zaten şeyin çıkıntılı yaptım özellikle.
Evet.
Yani bak buradan şöyle akacak, içeriye gelmez ki şuraya, yani su şu kısmı akacak. Anladın mı?
Evet.
O zaman bostana mı girelim?
Bir bostana bakalım bence.
Ata.
Ata. Ata gene suyla oynuyor.
Of, oynamasın.
Ata gel.
Gel hadi bak, bostanı sulayacağız, gel.
Gel. Gel buraya.
Bostana su vereceğiz hadi.
Gel sulayacağız bostanı gel. Gel buraya. Gel.
Ben onu kucaklayayım.
Tamam.
Tam su canavarı ıslattı gene kendini. Vallahi. Nerede su bulsa gidiyor.
Ay, ayakların haline bak. Of. <laughs> Çok kötü. Sakın değdirme üstüne.
Elleri de buz gibi olmuş. Dur bakayım şurada. Bekle.
Yaramazsın ata. Afacansın. Dikkat et, takılma.
Elleme onu, tamam mı? O pis su.
<laughs> Suyu görünce dayanamıyor. Evet, şimdi sulama havuzumuzdan sulama yapıyor Kaan. Güzel güzel sulansınlar. Bu sene biraz daha iyi olacak. Geçen sene yaptığımızda bayağı kötü olmuştu. Hepsini yemişti kaplumbağalar, çekirgeler. Çok üzülmüştük. Ama bu sefer çok daha güzel görünüyor, verimli. Sanırım tecrübeyle orantılı. He? <laughs> Şöyle.
Yanma oğlum, o yanmaz.
Yeme, koparma, yazık ama.
Küçük çiftçimiz iş başında. Yalnız biraz önce hiç hoş, hoş olmayan bir şeyle karşılaştık. Atacığım oraları yapma yavrum. Fidelerimizin başını yemişler. Başları yenmiş. Bunları kim yedi bilmiyoruz. Şöyle göstereyim. Bunları ne yemiş olabilir yani? Ne yiyor? Anlamadım ki. Buraya kaplumbağa falan mı geldi acaba?
Ya
Kaplumbağa geldi herhalde.
nereden gelecek merak ediyorum yani.
Ya hepsinin başını yemiş yani. Bakar mısın?
Nasıl olabiliyor ya?
Ya kaplumbağa bence bu, başka bir şey değil yani.
Sağa sola bir bak bakayım, var mı kaplumbağa?
Yani kaplumbağa yemiş gibi sanki yani. Öyle bir görüntü var.
Ya gerçekten sinir krizleri geçireceğim yani.
Ne yiyor bunu ya? Valla ben anlamadım. Ha, kamera mı taksak buraya, ne yapsak?
Ya sanki inadına bir şey var burada. Ya buraya nasıl bir şey gelebilir ya?
Allah. Ata.
Ne yiyebilir yani onu? Hani kaplumbağa nereden gitti mesela? Yedi de nereden gitti?
Yedi kaç yiyor. Geçen gün bostanda sen karşılaşmadın mı kaplumbağayla?
Şuna bak.
Ya hepsini yemiş ya, bakar mısın yani?
Baksana hepsi gitmiş.
Aa, şok oldum şu an.
Yani geldi, sinirlenme işte. İşte geçen yıl da aynısı olmuştu.
Hey Allah.
Yani ne ekersem gidiyordu yani. Şimdi bu sene de aynı şey. Vurma oraya oğlum. Oraya gel, burayı kaz. Burayı kaz.
Çık. İçini doldur. Bak üzümler de olmaya başladı.
Hani? Aa evet.
Bak senin yanında da var. Senin yanında da var.
Aa evet, göstereyim ama. <laughs> Harika. Şunlar minik minik. Evet, şimdi köpekleri salacağız. Çok acıktılar. Karınlarını doyuracaklar. Şimdi onları açalım bakalım, izleyelim nasıl koşturuyorlar yemeğe.
Şanslı. Tut oğlum.
Şura. Şura. Gel bakayım.
Of. <laughs> Üstüme zıplayacak.
Aferin. Aferin.
Allah Allah Allah.
Getir şuraya. Getir topu.
Tut.
Gel.
Hadi.
Atıyorum. Atıyorum şura. Şura atıyorum. Atıyorum şura. Bunu atıyorum bak. Gel. Bırak onu. Atıyorum. Atıyorum. Yakala. Yakala yakala yakala. Aferin sana. Aferin. Bekle. Bekle kızım. Otur şuraya bekle. Aferin bekle.
Nasıl ağzının suları akıyor. Aman tanrım.
Bekle.
Aman tanrım.
Bekle. Otur. Bekle. Bekle. Şanslı bekle. Bekle oğlum. Bekle.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Ye. Gel. Gel köpekler ye. Yemek yiyor bak. Bak. Tamam yemek yiyorlar bak. Hazır mısın ata? Hazır mısın hadi.
Kafasına dikkat.
Oy.
<laughs> Kafaya dikkat. Dikkat dikkat.
Hadi sür arabanı. Ha, ondan mı? Peki.
Yaban gel. Gel. Şaban gel. Şaban. Yaban gel. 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 Şaban. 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 Gel. Şuraya gel. Aferin. Yaban. Gel. Ya boyun ölçüsü oldu. Fare gibi koşuyor. Şimdi şansını sevsen bak nasıl gelir. Şanslı gel oğlum. Gel şanslı. Bak nasıl geliyor. Kıskanç. Gel. O şanslı cici. O cici. Hani mi şanslı? Şanslı al oğlum. <laughs> O cici. Gel. Şanslı. Aferin oğlum. Şanslı.
Yaban değil de ata geliyordu artık.
<laughs> Aynen o kısım.
<laughs>
Şans.
Evet. Biraz moralim bozuldu açıkçası. Gene bostanımızda fasulyelerimizi bir şey yemiş. Ne yedi bilmiyoruz. İçeride kaplumbağa da yok. Belki çekirge falan yemiş olabilir.
Bence kaplumbağa yemiştir. Yani bana öyle geliyor.
Yani pek girme şansı yok ama yani bilmiyorum nereden girdi, nasıl şey yaptı. İnsanın emek verdiği şeyin bozulması gerçekten can sıkıcı oluyor. Düşünün yani bizim bostanımız küçük bir yer, küçük bir bostan. Bir de büyük çiftçilerin yüzlerce dönüm ektiği yerlere dolu yağdığını, işte don olduğunu, ektikleri, diktikleri her şeyin hiç olduğunu düşünün. Yani ne kadar zor, insanı kahreden bir durum. Sonuçta bir maliyet, oraya bir para verip bir şey ekiyorsunuz karşılığını alabilmek için. Ama bazen doğal şartlardan dolayı oradan hasat alamıyorsunuz. Bu gerçekten kahredici. Çiftçilerin gerçekten emekleri, hakları paha biçilemez. Zor yani.
Evet.
Allah toprakla uğraşan herkesin yardımcısı olsun.
Fasulyesiz kaldı.
Fasulye olmayacak artık değil mi?
Pazartesi bulursam alayım tekrardan ekeyim ama
Ama gene yiyecek yani. Bence ekmeğe.
fasulye ekmesek mi acaba? Yani size soralım, hani fasulyenin bir düşmanı mı var? <laughs> Hani kim yer bunu?
Bilenler vardır muhakkak. Başına gelen var.
Mesela diğerlerini yememiş. Sadece fasulyeyi yemiş. Değil mi?
Evet. Geçen sene marulları yiyordu. Demek ki o yukarı çıkamamış.
Yukarı çıkamıyor.
Yukarı çıkamadığı için bence o kaplumbağa bana öyle geliyor yani.
Ha, çekirge çıkar.
Ama çekirge çıksa onları da yerdi.
İşte çıkar.
Marulları da yerdi.
Yani çekirge değil demek ki.
Evet, bence kaplumbağa.
Evet. Bu şekilde sizle paylaşalım istedik. Gösterelim istedik. Biz bugünü bu şekilde sonlandırıyoruz.
Moral bozukluğuyla.
Evet.
Evet. Of, mis gibi limon kokuyor bu çocuk ya. Aa, aa.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Mis gibi kokmuş bulutlar, evet. <laughs> Bulutlar çok güzel değil mi? Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.